İnanamıyorum arkadaşlar, şu anda gerçekçi keklerin videolarını izleyeceğiz. Çok gerçekçi görünüyorlar ama gerçekten kekler. Bu aşırı keyifli bir şey yani, benim bir kekim bile yok bu kadar gerçekçi. Bu çileğin bu kadar gerçekçi olduğunu düşünmüyorum ama görüntüsü gerçekten of. Doritos ne kadar gerçekçi. Şu an bunu mutfağımda görsem açmaya falan <laughs> çalışırım yani resmen. Doritos canım çeker ama bir, bir kesiyorsun kek. Ama öncesinde arkadaşlar hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın ki videoların devamı gelebilsin. Bu ne kadar gerçekçi bir kek be. Üstündeki o tasarımı nasıl yapabiliyor? Oha. White chocolate mocha cake. <laughs> Müthiş bir kek yalnız yani. Çok güzel ya. Hiç kendime böyle bir kek yaptırmayı düşünmemiştim. Nerede satılıyor bu kekler? Türkiye'de var mı? Bileniniz var mı bilmiyorum. Aa, nasıl yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. Sanırım bir ayakkabı yapacağız. İnşallah topuklu <laughs> ayakkabı yapıyordur yani. Ayakkabı değil mi bu ya? Ben ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Demek böyle yapıyorum. Ne kadar bildiğin sanat ya abi, heykeltıraş bu. Vay be, saatlerce bir kek yapıyorsun ha. Bence özel doğum günlerinde ya da kutlamalarda falan yapılıyordur. Yani onun haricinde oturup da bütün gün bu keki <laughs> yapmak isteyeceğini ben pek de düşünmüyorum açıkçası ama. Oha, dikişlerine kadar yaptı, inanamıyorum sana. Gerçekten inanılmaz. Bakın dürüstçe söylüyorum, inanılmaz bir eser bu yani. Bildiğin ayakkabıyı imal etti. Yani fabrikadan <laughs> çıkmış gibi duruyor şu anda. Abi inanamıyorum, iplikleri bile ne kadar gerçekçi şu an. Çok güzel. Düşünsenize ya, size doğum gününüzde böyle gerçekçi bir şey geliyor. Ya da Nike kutusunun içinde açıyorsun, ayakkabı sanıyorsun ama kek çıkıyor falan. İnanılmaz. Aa bakın bu benim. <laughs> Bu benim kekim olabilir mi? En sevdiğim şey fotoğraf makineleri yani, kameralar falan. Bakalım ne kadar gerçekçi yapabilecek yani. Bazıları hani sırıtıyor ya. Mesela ayakkabı okey benim için. O ayakkabı çok iyiydi. Bunda böyle bir, bunun kek oldu <laughs> anlaşılıyor yani. O kadar da şey değil. Yani düşünseniz arkadaşlar, bir fotoğraf makinesi de yapamaz herhalde yani. Her detayına kadar. Yine de dokusunu merak ediyorum ama. Lensine kadar yapıyor, bak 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 bak. Yine de güzel abi. O kadar da kökü, kötü olmadı. Oo, ekranına kadar yaptı. Hepsi yenebiliyor lan. Düşünsenize, yiyebiliyorsunuz bunu. Diyelim ki bir prodüksiyon şirketi kurdunuz. <laughs> Size o şirkette bu kek geliyor yani. Çok hoşuma giderdi gerçekten. Böyle bir kekimin <laughs> olmasını çok isterdim. Bakalım sırada nasıl bir kek var, çok merak ediyorum. Şu an bu video beni o kadar heyecanlandırdı ki. Bir sonraki kek ne acaba diye bekliyorum. Ne bu, köpek mi yapıyor acaba? Bir, evet bir hayvan diye düşünme. Köpek. Mutlaka köpektir. Bir köpeğin doğum günü de olabilir arkadaşlar. Ya da köpek sahiplenmiştir. Bir daha, bir saniye, bir saniye. Başka bir şeye benziyor. Yatan köpek mi bu? Bir köpek niye yatıyor abi? Biraz mumyalaşmış. Tuhaf bir tasarım var. Mumyalanmış köpek mi gibi duruyor şu anda. Bakalım bitince neye benzeyecek.
Ne bu? Golden mı? Ne yapıyor? Ana güzel yaptı bak, boyayınca abi işte resim gibi yapıyor, anladın mı? Boyayınca o dokuyu veriyor. Yunanistanlı köpek. <laughs> Yastığı bayağı Yunan bayrağı gibi oldu. Ben o keki yemem. <laughs> Yani belli başlı kekleri yiyebiliyorum arkadaşlar. Her keki yiyemiyorum. Gerçekten ilginç görünüyor. Bu ne ya? Soğan mı? Niye bir <laughs> soğanı kek haline getirirsin ki yani? İlginç gerçekten. Yani fantaziler e, sınır tanımıyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar emek, bu kadar gerçekçi yapılan bir keki görmedim. Yani bunu annenizin <laughs> soğan şeyine koysanız, torbasına, yemin ederim alıp doğrar. O kadar güzel yaptı bak, çok gerçekçi. Abi ne bileyim ya, düşünsene mesela elma keki yapmış diyelim ki yani. Elma ısıracağını düşünüyorsun ama bir anda şekerli bir şey geliyor. Ya da ne bileyim soğan ısıracağını falan düşünüyorsun. İlginç gerçekten. Bakın nasıl yaptığını gösteriyor. Önemli olan arkadaşlar resim kabiliyetinizin olması bence yani. Yoksa o dokuyu veremezsiniz. Bir de çok uğraşıyor. Yani bir soğanı yapmak. <laughs> Soğanı yapması ne kadar uzun sürüyor böyle. Aa. O kek mi? Gerçek soğan kabuğu mu? Çok ilginç. Çok gerçekçi ya. Kokusunu da yapacak mı acaba? <laughs> Belki içine böyle bir iki damla esans falan döker. Soğan kokusu. Ya ben keki yerken en azından hani soğan yiyorsam soğan kekini soğan tadıyla yemek istiyorum. Yani şekerli bir kek yemek istemiyorum şu anda. Ama helal olsun ya, ben bu adamın emeğine, bu kek ödülleri falan varsa aday olsun. <laughs> Oyumu buna vereceğim. Çok gerçekçi yapıyor. Bakalım nasıl bir şey. Ne? Oha. Dışındaki gerçek kabukmuş arkadaşlar. İnanamıyorum. Oo. Müthiş. Oo. Abi yani görmesem ki cidden hani bu şu an onu ben nugget, burger falan sanacağım. Aa, bu olay. Bu çok güzel. Bunu beğendim. Bakın bunlar çok gerçekçi. Limon, limon kek. Tadı da limonlu olsa. Iy. Bu çok kötü görünüyor bu arada. Bunu hiç beğenmedim. Aha, elmalı. Nasıl verdin lan o dokuyu sen? Şeftali bu. Şeftali mi elma mı? Elma. Abi inanamıyorum, dışı ne kadar gerçekçi. Gördünüz mü? Dolmalık biber geldi. Bütün sebzeleri kek yapmış arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Olay kek, makarna. Bunu yapan kim ya? İnanamıyorum ben, ben o makarna keki görsem net makarna çekerdi canım yani. Marul, göbek. Aa, müthiş. Bu adam level atlamış arkadaşlar. Bunun pastanesi falan varsa yani para kırıyordur yani. Düşünsenize her gün böyle farklı kekler yiyorsunuz. Bunun kek olma ihtimali peki. Gerçekçi abi, çok gerçekçi. Çok güzel bir pizza. Müthiş bir pizza. Taco.
Yani düşünsene dışı taco, içi kek. Mükemmel yani. Düşünsene yani şu telefonun kek olduğunu falan böyle burada yiyoruz. Şimdi yine nasıl yapıldığını göreceğiz. Aa, pasta, makarna. Makarna pasta. Nasıl yaptığını gösteriyor. Demek böyle yapmış. O kadar da zor değilmiş be. <laughs> Yani birazcık hamur yoğurma şey, of, ama çok lezzetli görünüyor yani. Yemek olarak lezzetli görünüyor. Çok güzel görünüyor ya. Böyle hani bir reklam filminde koyarsınız ya. Abi inanamıyorum. Yani resmen kek. <laughs> Kek olması çok tuhaf ya. Helal olsun ama gerçekten. Bu bir, dediğim gibi az önce çok fazla söylüyorum ama sanat. Net sanat bu yani. Bakın görüntü hızlandırılmış ya. Saatlerce uğraşıyor onun için, saatlerce. Çok sinir bozucusun <laughs> yani o kadar gerçekçi yapıyor olması sinirimi bozdu. Oo, ne, spagetti kek mi yapıyor şu an bu? Ne yapıyor bu? Noodle? Yok, başka bir şey yapıyoruz. Ne yapıyor bu sizce? Ne yapıyor olabilir yani şu an? Aa, spagetti makarna bence. Net spagetti. Ne yapıyor? Salçalı makarna. <laughs> Vay, bildiğin salçalı makarna yaptı. İnanamıyorum. Kek olduğunu düşünmek abi, bunun kek olması peki. Kaşarını da rendeledi. Olay. Bu arada benim dünyadaki en sevdiğim yemektir arkadaşlar bu. Bunu denemek istiyorum yani. Sadece görmek istemiyorum. Oturup denemem lazım yani. Düşünsenize ondan makarna tadı bekliyorum ama bildiğin kek yani. Bayanlar baylar, şu anda size bir ahtapot keki sunuyorum yani. Tadı nasıldır hiçbir fikrim yok. Of. Transformers kek arkadaşlar. Bu adam gerçekten manyak. Bu adam kek manyağı yani. Kek kralı gibi bir şey herhalde yani. Düşünsenize. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha önce yayınlamış olduğum gerçekçi kek videosunu izlemek istiyorsanız da aşağılardaki playlistten ona ulaşabilirsiniz. Yorum yazarsanız orada sizinle sohbet ediyor olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın gençler. Hoşça kalın.